Haydi bakalım Galatasaray-Real Madrid mücadelesi. Ya şu atmosfere bir bakın ya. Yani
Merhabalar ve mutlu akşamlar sevgili futbol severler. Ben Hasan Mustan.
haydi bakalım bismillah.
Farklı renklerin dostça mücadelesini birlikte yaşayalım.
Oo, ne yaptı Hakan öyle?
Ve hakimin düdüğü çaldı. Maç başlıyor sevgili futbol severler.
Hakimin.
Konuk olan takım Real Madrid.
Hakimin düdüğü. <laughs> Hakim.
Guti. Roberto Carlos. Necati.
Geçseydi geçseydi goldü.
Pas en geriye.
Hakan aslansın be. Nasıl aldın onu? Adamımsın. Çıkmasın.
Ceza sahası kalabalık. Ceza sahasına kesti topu.
Kimse yok mu? Kimse yok mu? Necati. Gelişine Hasan Şaş. Aa.
Pres yapıyorlar. Yatarak mücadele edecek.
Aa, faul var artık orada. Yani işte Türk takımlarının Avrupa'daki durumu yani. Bütün hakemler
Taç.
o faulü nasıl vermezsin ya? Pis herif. Yani şu an efsanelerle oynuyorum ya. Müthiş bir keyif.
Gol arayışı sürüyor.
Hadi Hakan. Lan nereye? <laughs> Hakan.
Uzaktan deniyor şansını.
Oh,
Ve gol, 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 gol.
oh!
Belliydi. Görünen gol kılavuz istemez sevgili seyirciler. Gelişinden belliydi. Çok şık bir gol.
Of.
Ve artık durum bir sıfır.
Of Hakan. O nasıl bir gol?
Maçta on beşinci dakika ve gol geldi.
Allah'ım. Ya mükemmel.
Kalenin soluna, sol köşeye yolluyor topu. İşte görüntüler ekranda. Bakar mısınız?
Kral.
Gerçekten çok ince gördü o köşeyi ve çok şık bir gol.
Aynen. Aynen spiker kardeş. Hakan ya, efsane ya.
Taç kullanılacak.
Real Madrid Galatasaray karşısında tamamen şok yaşıyor değerli izleyiciler. Hakan Şükür'ün müthiş golü.
Faul diyor hakem.
Yavaş. Yavaş. Ergün. Ergün bir de sen atar mısın buradan ya? Ha? Yani hiçbir şeyim yok ama dur bakalım. Ee,
Falsolu bir şut. Kaleci izin vermiyor.
yok yavaş oldu ya. Orhan sen onu geçirmesin. Sabri nerede ya?
İçerileri şık orta.
Sabri hiç görünürlerde yok. Aa, bir dakika. Ben Sabri'yi almadım mı? Nasıl almam Sabri'yi? Neredesin Sabri? Cihan.
Sabri. Sabrisiz olur mu ya?
Cihan.
Diyorum bir şey eksik. <laughs> Galatasaray'da bir şey eksik.
Taça çıktı.
Tadı yok ya. Adamım Sabri.
Bu arada bir oyuncu değişikliği işaret edildi.
elli beş numaralı formasıyla Sabri.
Oyuncu değişikliği şimdi gerçekleşti. Tam zamanında yapılmış bir değişiklik takım ateşleyebilir.
Aynen öyle. Spiker ya spiker güzelmiş.
Bu uzun top tehlike yaratabilir. Roberto Carlos.
Roberto Carlos.
Helguera.
Yani Real Madrid'in efsaneymiş yani kadro.
Roberto Carlos. Öne doğru.
Zidane, Beckham, Ronaldo, Roberto Carlos.
Gol arayışı sürüyor.
O ne gol oldu. Ha. Sabri! <laughs> Sabri! Aman. Beckham. Yahu bir insan hiç yaşlanmaz mı ya? Adam kaç yaşında hala karizmanın önde gideni. Guti, Zinedine Zidane yine bir efsane. Raul ve Ronaldo. Efsanelerin de efsanesi Ronaldo. Devam.
Zinedine Zidane.
Bu maçı alacağız. Başka yolu yok.
Kanatları kullanarak defansı bozmaya çalışıyorlar. Faul diyor hakem.
Hiçbir şey yok. Ya piç. Hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey yok. Sabri. Sen olmasan olmaz.
Harika aldı göğsüyle. Kaleye bakıyor.
Kaçırma onu.
Kafa vurdu.
Eyvah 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 eyvah. Bas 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 bas. Çoklu pres, tekli pres. Pres.
Falsolu orta içeriye. Gol pozisyonu.
Aman.
Şansını denedi ama top kaleyi bulmuyor.
İkinci yarı başlıyor. Galatasaray'ın Real Madrid karşısında
Maçın ikinci devresi hakemin düdüğüyle başladı. İkinci yarıda her iki takıma da başarılar diliyoruz.
bir sıfırlık üstünlüğü devam ediyor.
Defans arkadan destek veriyor.
Eyvah eyvah ya.
Mükemmel bozdular savunmayı. Top ağlarda gol!
Ronaldo ne yaptın Ronaldo ya?
Gol! Gol! Göstere göstere attı golü. Çok güzel vurdu ve topu filelere bırakıyor. Gerçekten çok çekişmeli bir karşılaşma oluyor ve bu gol maça denge getirdi.
Yalnız şu anda gamepad'de o bastığım <laughs> düğmeleri falan bir görseniz yok böyle bir şey.
Necati. Savunma çok iyi markaj yapıyor ama kaçırmak zor.
Yani PES iki bin on beşte o anlattığım PES rehberindeki tüm hareketleri istem dışı <laughs> olarak refleks olarak yap.
Güzel dokunuş.
Adam kaçırma, çoklu pres, çift pasa basarak kayarak top almaya çalışma.
Taç atılacak. Savunma oyuncusundan inanılmaz atak.
Aa, aa, aa. Of, Mondragon.
Sevdiği yerler.
Haydi şimdi.
Necati.
E Hakan kaçsana.
Son on beş dakika.
Adamlar ayağıma ayağıma vuruyor.
Salgado.
Hakem uyuyor ya. Biz daha dokunur dokunmaz hemen faul.
Ronaldo.
Hadi Necati. Bunda ya şey nasıldı ki? Adam kaçırma falan var mıydı bunda?
Ya bu maçı var ya, elinden geleni yapıyor oyun şu anda Real Madrid kazansın diye. Nasıl bir ayardır o? Hiçbir şey yok. Of.
Savunmanın zamanlaması çok iyi. Topu kaybetti.
Ne oldu ya bu Hakan?
Roberto Carlos. Woodgate. Salgado. Beckham.
Aa, aa, aa.
Vuruyor. Savunmada kaldı.
Uzatma var mıydı acaba?
Gol arayışı sürüyor.
Hih, ah, ah.
Şutunu attı.
Ya ben ben biliyorum ya.
İşte adrese şimdi bir gol.
Ben biliyorum, söyledim yani. Oyun çünkü elinden geleni yapıyor yani.
Süper bir gol attı. Mükemmel bir gol sevgili futbol severler.
Real Madrid yensin diye. Ya böyle bir şey var mı ya?
Bir anda liderliği kaptırıyorlar. Bir gol gerideler.
Ya liderliği mi kalmış adamlar son saniyede?
Uzatma anlarında topu ağlara yolluyor.
Ya bırak ya.
Çok klas bir vuruş ve klas bir goldü.
Yani oyun resmen ayar geçti ya Real Madrid'e şu maçı kazandırmak için. Şuna bak ya. Aa şaka yani.
Ve işte son düdükle karşılaşma sona eriyor sevgili seyirciler.
Aa, çok sinirlendim. Rövanş. Rövanş istiyorum.